Zalimler için yaşasın cehennem. Batıya karşı haykırıyoruz bunu. Nefsimize karşı haykırmıyoruz. Said Nursi cennet mekan, zalimler için yaşasın cehennem diye haykırmış. Bu kelime bizim hoşumuza gidiyor. Bazen slogan olarak kullanıyoruz bunu. Peki zalim kim? Yahudi. Zalim kim? Amerika. Nefsine zulmeden zalim değil mi? İslam'a zulmeden zalim değil mi? İslam'da ihmalkarlık gösteren zalim değil mi? Bu sözü hiç nefsimize dönük söylemiyoruz. Nefsimize karşı haykırmıyoruz. Batıya karşı haykırıyoruz bunu. Zalimler için yaşasın cehennem. Halbuki Rabbimiz böyle buyurmuyor yani. Rabbimiz buyuruyor ki Bismillah vettekû fitneten la tusibennellezîne zalemû minkum khâssa. Siz o günün gelmesinden korkun ki o gün öyle bir gün ki, öyle bir imtihana tabi tutulursunuz ki musibet hep zalimlere gelmez, hep kafirlere gelmez. İmtihan bazen sizin en seçilmişlerinize de olabilir. En hususilerinize de olabilir. Minkum sizden hassa, çok hususi, çok kaliteli, çok üstün, en önde olanlarınıza olabilir. Vettekû fitnete, bu fitneden korkun buyuruyor. Yani o imtihandan korkun. La tusibennellezîne zalemû. Hep bu fitne, bu imtihan zalimlerinize isabet etmeyebilir ya. Meseleyi nereden anlıyoruz bilemiyorum. Nasıl dinliyoruz bilemiyorum. Kendimize dönük olunca ver yesin, ört yatsın, hep böyle gidiyoruz.